Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Terbiyeye bak.
Bir dakika Emre.
Ortada
Yurdanur Hanım, bu iş düzelir mi Allah aşkınıza?
Onu Emre bilir. Biz izin verdik, düğün yaptı, nikah yaptı.
Evet.
Ben nikah yapmazdım kızıma, geldi burada yaptı.
Evet.
Şimdi evini tutacak, kuracak.
Evet.
Ben kızım oraya yollamam otel köşelerine, öyle alacak. Başka yok.
Düzeltebilecek misin Emre?
düzelteceğim ama yanımdaki
Bak Yurdanur Hanım gayet güzel söylüyor. Ona Emre başaracak diyor.
düzelteceğim. Tekrar söylüyorum. Yo yo düzeltirim. Benim düzeltemeyeceğim hiçbir şey yok. Allah'a şükürler olsun. Evini de en kralı şekilde tutacağım, dizeceğim de yapacağım da. Sadece şu Nurgül ve annem. Herkes beni şu durumdan bir çıkarsın diyorum. Sonra bak beni yine lafı kaynatıyorsunuz, beni köşeye atıyorsunuz. Atmayın ya. Konu benim. Beni bir düzeltin ya. Anne neden düğünü bastın? Bir özür dile. Oğlum düğününü bastım, mahvettim. İnsanlara bir sürü laf söyledim.
O düğün basma mı oluyor? Sen düğün basma görmemişsin akıllı.
Evet. Söyle bir. Beni sünnet çocuğu diyorsun, benim karıma yok annesi diyorsun, bir sürü kelime söylüyorsun ya.
Ben demiyorum, oradakiler değil.
Bunları bir düzelt.
Dikkatini çekerim. Ben demiyorum. Oradaki insanlar dedi. Bana mal etme onu.
İyilikle söylüyorum olmuyor, yalvarıyorum olmuyor. Susmayın abi, konuşsanıza. Bir özür dileyin ya.
Asla.
Bir özür hak etmiyor muyum ben?
Özür dileyecek bir halim yok benim. Özür dilemek gereken kim dilemek istiyorsa o dilesin.
Çıkacağız. Çıkacağız da beni bir kurtarsınlar da çıkacağız şu işin içinden. Beni kurtardıkları yok. Anca otururlar öyle.
Yani Emre şu konuda diyor ki orada olan bana oldu.
Yağmur...
Bu görüntülerin dönmesi beni çok aşağı çekti ve dışarıda eleştiri alıyorum. Annemin de karımın da beni bu işten sıyırması lazım.
Bak bak bak. Bak bak. Ben değil. Özür dilemesi gerekeni görüyorsunuz. Ben değilim.
Çünkü
Sen o hale getirdin bizi. Sen özür dile, ben de özür dileyeyim o zaman.
Ben hayatta ben doğurduğum çocuktan özür dilemem.
Ha, doğurduğun çocuktan özür dile.
Yere.
Sen doğurduğun çocuk için ayağını bile kıvırdatmazsın ki zaten. Bunu kendin beyan ettin.
Sen işine bak. Sen işine bak.
Sen kendin beyan ettin zaten.
O benle çocuğumun arasında olan bir şey.
Tamam.
Bak ne dedim az önce?
Sen etmiyorsan ben de etmem.
Az önce ne dedim?
Sen etmiyorsan ben de.
Seninle bir işim yok. Onunla da benim problemim, beni buraya getiren, bana bunları yaşatan bu.
Baştan beri benimle konuşuyorsun. Şimdi mi aradan çekildi?
Artık konuşmuyorum. Seni gayle almıyorum, konuşmuyorum. Onu artık yağmurlu havada su yok. Sadece izleyeceğim. Artık izleyeceğim. Hiç karışmıyorum. Yaşadığını yaşay. Yapacak bir şey yok.
İkisi de birbirine inat.
Yaşattığını yaşay.
İkisi de birbirine inat.
Annenle beni kıyaslama ya. Ne olur kıyaslama.
İkisi de...
Ben hiç inat yapmadım ilk başta. İnadı yapan hep annen oldu yani. Annenle beni kıyaslama Emre, kurban olayım yani.
Beni ağzına alma lütfen. Sen orada onunla muhatap ol. Bak ne diyorum? Biz karışmıyoruz. Siz aranızdaki problemi çözün. Beni katmadan konuş.
evet Safiye.
Yurdanur Hanım,
Tek problem sen olduğun için.
Tek.
Yurdanur Hanım, hoş geldiniz.
Buyurun. Hoş bulduk. Teşekkür.
Sizce Emre ev tuttuğu zaman kızınızı da tanıyorsunuz. Bunlar size göre mutlu olabilirler mi? Bu
Hiç sanmıyorum.
Vallahi kızını taşımasını bilirse olurlar.
evlilik yürür mü?
Benim kızımın dili var ama kalbi çok güzel.
Ya.
İnan çok güzel.
Ama dili var. Kızınca benim gibi tepesi atınca ne diyeceğini bilmiyor ama kalbi çok güzel, çok temiz, çok merhametli. Taşımasını bilirse karşılığında alır.
Evet Emel'cim.
Yeter artık şu rezilliği izletmeyin ya. Çocuğu bak ne hale koyuyor.
Yurdanur Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben sizi çok iyi anlıyorum. Bende de öyle bir kız var çünkü. Nurgül de öyle bir kız. Şimdi ben Emre'ye söylemek istiyorum. Emre'cim tamam ben biliyorsun seni destekledim. Hatta bir kare için Nurgül özür dileyebilir dedim ama çık artık bence. Bak o kızı almış annesini gelmiş.
Niye çıksın ama yazık ona da ya.
Bir şekilde. Ama Seda Hanım anneciğinle gelmiş buraya artık
Çıkılacak bir şey değil.
Ne olur bir şey söyleyeceğim.
özür olayını.
Doğurduğun çocuktan özür dilemende ne gibi sakınca var?
Hiçbir sakınca yok.
İnsan doğurduğu çocuktan gerektiğinde bir saniye.
Hayır Nurgül için.
Kurban olayım, sakin olun. İnsan doğurduğu çocuk da olsa gerektiğinde özür dilemesi
Evet,
Gerektiğinde.
gerekiyorsa dileyebilmelidir.
ben dilerim.
Gerektiğinde. Ben burada bir özür görmüyorum ama gerektiğinde.
Ha, onu bilemem.
Gerçekten dilerim ama gerektiğinde.
Onu annenle konuş bak.
Bak şimdi bu benim üzerime yapıştı.
Ha.
Onu yapıştıranlara özür dilet bana der.
İşte bu yapışan şeyi üzerimden tek kim çıkartır? Benim kanım çıkartır ya annem çıkartır ya da karım çıkartır beni. Üzerimden o sökeceksiniz, alacaksınız o yapışkanı. Bir şekilde alacaksınız.
Oğlum şu arkanı dön bak, yapan ben değilim.
Ben bakıyorum
Bak orada
Şu
bak Nurgül.
görüntüler var.
rezilliğine bak hele. Bak şu rezilliğine.
Ben diyorum zaten şu hale bakar mısın ya?
Ben utanıyorum.
Çok büyük bir rezillik zaten bu.
Çünkü Nurgül'den özür alamadığı için annemden istiyor.
Durmadan ya bir kadın benim... Bak Nurgül böyle bir insan da değil normalde. Bak madem düzeltemiyoruz ben kendim düzelteyim abi. Ben kendim söyleyeyim. Nurgül böyle bir kadın değil. Nurgül bunu yapabilecek bir insan da değil.
Asla.
Değil.
Onaylıyorsan onayla, onaylamıyorsan daha farklı şeyler söyleyeceğim. Ben sana bırakıyorum. Nurgül böyle bir kadın hiçbir zaman olmadı. Yani böyle bir meyilli değil. Annemin sinirinden bana bunu yapıyor. Doğru mu?
Doğru.
Onu herkes biliyor zaten.
Anneme sinirleniyor.
Bana sinirlen.
Anneme sinirleniyor, hırsını benden almaya çalışıyor.
Bak hala dövdü diyor.
Ama yazık günah şu çocuğa ya. 30 yaşında bir delikanlı. 83 milyon bunu görüyor.
Utan kendinden.
Yazık günah bu evlada ya. Anladın mı? Yazık günah bu çocuğa.
Utan kendinden, utan.
Vallahi yazık günah.
Haberimiz yok.
Kendinden utan.
Ya dışarıda yürüyeceğiz. İşimiz gücümüz olacak. Ekmek paramızı kazanacağım aşkım. Evimize ekmek getireceğim.
He he.
Bunlar olursa zor. Beni aşağı çekiyorsun. Yapma. Kurban olayım yapma. Düzgünce anlatıyorum. İnatlık bir şey yok. Çıkacaksın. Benim sevdiğim adam böyle böyle bir adam. Yapmak istemezdim. Özür dilerim hayatım. Yanındayım. Ne istiyorsun? Sana söz veriyorum. Burada da düğün yapacağım. Trabzon'da da düğün yapacağım.
Vay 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 vay.
Onu geç, geç.
İstanbul'da da 3 tane daha düğün yapacağım.
Vay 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 vay.
3 tane daha.
Trabzon'da asla yapamazsın.
Vay
Orada
3 tane.
Bir
sağ
vay vay.
dakika Yurdanur Hanım bir şey diyor.
çıkamazsın. Trabzon'da yapamazsın.
Neden?
Kimse kabul etmez.
Asla.
Neden annem?
Trabzon'da da yapacağım.
Asla.
Ben yapacağım. Siz kabul edin etmeyin.
Seni havalimanından bile sokmazlar Emre.
Vay.
Neyine
Seni
Niye, neresi
güveniyorsun yani?
Trabzon'a sokmazlar.
ki orası? Normal
He he.
Sokmazlar yani.
güzel bir memleket Trabzon, çok
Bu olanlardan
Acaba seni mi
güzel bir memleket.
sonra seni Trabzon'a sokmazlar.
sokmazlar, Trabzon'u mu sokmazlar? Niye? Bence sana geliyor mesajlar, ona değil.
Lafı kaynatmayın.
Oturup onları mı okuyorsun yazık?
He, okuyorum.
Oku.
Özellikle akrabaların atı.
Oku oku.
Şimdi Nurgül dedi ki benim bu hareketi yapmamın nedeni annen dedi. Ben de daha önce programda Nurgül sakın bu konuda özür dileme dedim. Ben eleştiri aldım, kabul de ettim o eleştiriyi, haklılar.
Bence de dilemezsin.
Dediler ki ne olursa olsun bir kadın eşine ulu orta bir yerde böyle bir şeyi yapmamalı.
Yani.
Hak ederse her yerde yapar.
Dedim ki bunu dedim söyleyeceğim Nurgül'e, özellikle söyleyeceğim.
Annemi duydun mu Seda Hanım?
Canım
Hak ederse her yerde yapar dedi.
Ben hak edecek bir şey yapmadım anne.
Annen yaptı.
Sen alasını hak ettin.
Bak annen yaptı.
Çocuğumun düğününü mahvettiniz. Düğün değil, cenaze oldu, cenaze.
Annen yaptı. Ben yapmadım. O zaman
Sen de engel olmadın.
O zaman annene buyur, buyur annene. Çocuğumun düğünü değil, cenazesi oldu. Ben oraya geldim ama nasıl geldim?
tamam da
Beni orada tövbe büyük konuşturma. Anne olarak görülmedim hiç. İnsan olarak görülmedim. Antep'in halkı çok iyi ama beni hoş davranılmadım.
sorunun içinde cevap var. Annen yaptı, sen hak ediyorsun ama. Çok ayıp. Böyle bir düşünce de çok yanlış.
Ama işte anneler yapacak.
Böyle düşüncelere de karşıyız bence, değil mi annem? Böyle düşünce olamaz.
Annemi mi yönetiyorsun?
Yo, annen yaptı diyor.
Değil mi falan diyorsun ya.
Düğünü mahvetti.
Annemi mi yönetiyorsun?
Kızımı çıldırttı. Ne yapacaktı? Soruyorum sana. Ne
Ne
Annem
yapmalıydı bu kızı?
yapacaktı?
hatta diyor ki o arabada kızımı götürmediğime pişmanım diyor.
Ne yapmalıydı? Ben nasıl alıp gitmemişim kızım orada?
Ne yapacaktı?
Ona pişmanım.
Gidecekti oğlundan tabii ki de hırsını alacaktı. Başka türlü nasıl alabilirdi hırsını?
Nereden alacaktı?
He?
Benden mi alacaktı?
Ya yemin ediyorum komedi gibisiniz ya.
Senden alacak tabii ki.
Gülünç bir durum, komik bir durum. Karıcığım özür dile. Bak hala bak 83 milyon doğru diyorsa bir şey doğrudur. Yani anladın mı? O kadar insan doğru ya da yanlış diyorsa yanlıştır. Neden uymuyorsun?
sen az önce Nazlı Hanım dilerse dilerim mi dedin? Öyle mi dedin? Evet.
Dilesin, ben de özür dileyeyim o zaman. İlk önce onun özür dilemesi lazım.
Ha böyle dedi. O zaman annenle konuşacaksın Emre önce.
Geç onları.
Bak geç onları.
Nurgül'ü bırak.
Benden uzak durun.
Ben niye özür dileyeyim?
Geç, geç. Ben bunlar için kendimi düşürükle o önemli bir şey bile değil. Ben kalkıp da şunları kendine yaşatmamışım, sillene vurmamışım, yüzüne su serpmemişim, arkasından bardak fırlatmamışım, sokakta hakaretler yağdırmamışım.
Daha beterlerini yaptı. Daha beterlerini yaptı.
Ben mi özür dileyeceğim?
Anne, sen
Ulan yapana diletmeyin de bana bak oğlum. Kendine gel, kendine adam ol.
ben gayet kendimdeyim.
Adam ol. Benim asabımı bozmayın.
Demek ki kimse beni düşünmüyor.
Yeter.
Demek ki kimse beni düşünmüyor.
Sinirimi açmayın.
Kimse...
Zaten senin annen seni hiç düşünmedi ki Emre.
Sen de düşünmüyorsun.
Ala.
Hiç düşünmedi ki.
Sen de düşünmüyorsun.
Ama ben düşündüm düşündüm yeter artık yani, anladın mı?
Çok düşünüyor.
Senin annen seni düşünmüyor. Ben niye düşüneyim? Ben senin annen değilim.
Benim evladım senden kopsun gelsin, ona öyle bir düğün yapacağım ki dillere destan.
Ben senin annen değilim yani.
Sana de.
Koparsaydın, 4 senede koparsaydın evladım bizim kapıyı
Ben senin yol arkadaşınım.
Vallahi onu da işte orası tartışılır, niye kopmuyor orası tartışılır.
su yol etti. He. He. Koparsaydın.
Acaba niye kopmuyor, orada bir şey var. Tartışılır orası.
Yurdanur Hanım, siz ilk kez bir araya geldiğinizde, hani ilk başlarda Nazlı Hanım'la oturdunuz ya.
Sen diyorsun.
Evet.
O zaman nasıldı diyalog?
Yo, Nazlı Hanım o zaman ben beğendim, sevdim. Ben bir yanlış bir cümle kurdum. Nazlı Hanım bana niye kuruyorsun dedi. Çok sormacı dedim. Ben isteyerek yapmadım dedim. Bunu dedim ağzımdan kaydı yani böyle.
Evet.
Benim kızım da isterse vereceğim oğluna dedim. Böyle büyütmedik bu lafı yani.
Ondan sonra mı Nazlı Hanım acaba bu kadar?
Yok ya, orada kapandı.
Ondan sonra Nazlı Hanım bana hiç dönmedi. Yani ben de kız evlendim.
Yazık günah.
Benim de düğünlerim oldu.
Çok büyük haksızlık yapıyorsun.
Çoğu yerde gözümüyoruz. Evlatlarımızı huzur bulsun diye sesimiz çıkmıyor.
Şımarmıyorum. Çok büyük haksızlık.
Böyle olmalı yani, değil mi? Emre sessiz bir çocuk ama yani.
İşte sessiz falan değil ya. Burada geliyor başka söylüyor, oraya gidiyoruz. Ya ben sensiz yaşayamam, ölüyorum, bitiyorum. Buraya geliyor benden özür dile. Dışarıda da özür dilettirmeye çalış o zaman. Dışarıda özür dilemeyeceğim diyorum sana.
Ha? Söylesene orada. Dikkatli konuş lütfen. Bak dışarıda bekliyor ha. Buradan bir de dışarısı var.